Bugün sizlerle birlikte otobüsçülük acı. Aha, ilk arkadaşımız da geldi. Dırıt. Bilebilir misiniz?
Ah merhaba merhaba, hemen hızlı hızlı gitmemiz lazım. Ee,
Durağımız neresi acaba?
şey heh, evet yine heh.
Nereye gideceğiz?
Bir şey gideceğiz hemen. Ee, ay
Otobüs geldi. Ay, kaçırıyorum, kaçırıyorum. Aa, koş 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 kaçırıyorum.
durun durun, birisi geliyor. Sanki birisinin sesini duydum ya.
Aa, gerçekten mi?
Lütfen. Durun durun.
Evet lütfen.
Aa, özür dilerim, çok özür dilerim. Sesinizi duymadım. Dinleyebilir misin?
Ay lütfen bir daha böyle olmasın bir türlü.
Duraklarınız neresi acaba?
Ve benim durağım hemen markete gideceksiniz. Çok sevineceğim.
Tamam.
Ben de kuaförcü gitsem. Aynen kuaförcü gideceğim. Bir de giysiciye.
Tamam efendim.
Bir de marketçiye.
Şey, ee, fiyat dokuz buçuk.
Ben bugün her yeri gezeceğim. Tamam hemen vereyim şurada.
Ben de şöyle.
Kart çekiminiz var mı?
Ee, bir sivil mi yoksa e, öğrenci mi?
Öğrenciyim ben.
Hı, tamam. O zaman e, öğrenci beş buçuk.
Ben size tüm her yeri gezdirince vereceğim. Çünkü sizden
Şey ben size şöyle veriyorum hemen.
yani çarşıdaki oyun alanına bile gitsek, bankaya gideriz, her yere götürün.
Şöyle. Verdim şu anda.
Tamam, çok teşekkürler.
Elimde kilitli.
Ben hemen şöyle
Şöyle Allah çarpmayayım da.
Oradan geçeyim.
kartımdan vereyim size. Bir saniye.
Önce hastaneye uğrayalım. Hastanede inecek var mı?
Hayır hastaneye değil ya, hemen markete gitmem gerek.
Hatta parayı vereyim. Şöyle veriyorum, atıyorum size, atıyorum, yakalayın parayı.
İşe geç kaldım.
Tamam tamam, onu benim çağım yakalar.
Ha birisi geliyor. Ha bir dakika, yolda birisi. Ha.
Bildi mi?
Ha. E, Zal kız diyor. Hazal kız.
Aa, arkadaşım çeker misin arabayı?
Otobüse binen bir insan ya.
Adam ölmüş.
Ben arabayı
Lütfen.
Yapalım.
çekeyim mi? İki dakika bekleyin, ben arabayı çekeyim.
Yok, arabanın şoförü var.
Evet geldik, ben hemen iniyorum aşağıya.
O zaman bekleyin beni beni. Beni bekle.
Bekleyin lütfen. Şurada park yeri var mı? Şöyle park edeyim.
Evet, evet, evet benim hemen inmem gerek. Hoşça kalın, hoşça kalın.
Park yerlerinde bir güzel yeri.
Beni de lütfen burada bekleyin. Ben hemen alışverişimi yapıp geliyorum.
Tamam.
Ben de
Ben hemen otobüs durağına park ediyorum. Otobüs durakları çok yok ama. Hemen şöyle. Biraz da geriye çektim mi? Aa, iki tane müşterim varmış. Sizi nereye bırakalım? Buraya mı? Tamam efendim. Allah. Sonraki durağımız mezar olacak.
Tamam bir saniye. Önce ben müşteriyim şurada.
Evet, geldim.
Hani markete gidiyorduk? Ben markete gittim. Şükran neredesin?
Ee, ben ayrıca Şükran'ı kimle karıştırdınız acaba? Ben W Narcos bir ismim.
Pardon, pardon.
Ve ben şu anda kasada işlem yapıyorum. Kusura bakmayın.
Şey gelebilir misiniz? İki dakika sonra e, başka bir insanım daha var. Bir kişi daha. O da elli T L verecekmiş. Zuz, Hazal. Hadi o zaman ben gidiyorum.
Evet, şunları bir hesaplar mısınız?
Evet, nakit yüz elli lira.
Hadi.
Bir saniye, hemen veriyorum.
Kartınızdan şey yaparsanız.
Allah.
Evet, teşekkürler.
Bir dakika arkadaşlar birazcık şey açayım da.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Acaba
Abi müşteri geliyor. Lütfen bekleyin.
Hadi ya.
önce beni bir bırakır mısınız lütfen?
Tamam.
Ha, lütfen beni bekleyin. Bekleyin.
Hatta burada şey varmış.
Geldim.
Kuaförcü varmış. Ben tam buraya gelecektim. Hmm, ama
Bakın dörtlüleri de yaktım. Daha fazla yakamam.
Evet, geldim. Merhabalar.
hemen geliyorum. Hemen. Ay.
Lütfen şu ses söyleyin.
Daha beklemeyiz lütfen.
Geldim, geldim, geldim. Saçımı boyadım, geldim. Geldim. Hop direkt, hop direkt, hop direkt. Koş, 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 koş. Geldim. Nasılım?
Çok değişiksiniz. Hadi bay bay.
Bu ne? Bu ne biçim bir insan?
O Hazal efendim.
Hazal değil. Benim yanımdaki şişko, obezi.
Ha o şey e, para topluyor. Parayı ona verebilirsiniz.
Yok yok, ben başlık size versem daha iyidir.
Mezara geldik. Lütfen elhamı okuyunuz.
Ben gideyim bir e, şey yapayım da geleyim. Aa, burada annem yatıyor da. <clears throat> Ay!
Ben de iki dakika yatayım.
Ay! Ay!
Sen misin bu iğrenç olan?
Ay!
Sen misin? Aa!
Arkadaşlar böyle diyeceğim.
Ben şu anda em, okuldayım.
Hmm.
Bu iğrenç olan arkadaşımız kim böyle iğrenç?
Bence de çok iğrenç.
Hmm, El Fatiha okuyorum.
He. He.
Şoför. Ben mi otobüsü süreyim?
He. Tamam tamam. Mezarda yeşil boya buldum. Lan! Arabamı kaçırdılar.
Lütfen beni de bekleyin, geldim şu anda.
Tamam, özel araba çıkardım. Ona bir tek benim iznim var arabayı sürmek için.
Bu ne ya? Üf, ben kendi mini arabamla da giderim.
Lütfen arkaya atlayınız.
Benim yeni bir arabam var.
Ey, bunlardan bir şey söylemiyorum. Aa bak, arkama Hazal atlayacakmış. Hazal atlayabilirsin, arkada yer var. Gelmiyorlar.
Hazar şu anda benim yanıma geldi. Ay.
Peşinizi bırakmayacağım, gidemezsiniz. Ay! Bir daha A T V'yle gidiyor. Gıcık mısın?
Sen belli ki fakirsin.
Para istiyorum lan bir milyon.
O zaman otobüsüne geri dönseydin.
Tamam, hemen dönüyor. Aa, ben YouTube'a hocam. Görüşürüz.
Hı?
Evet, aa, evet geldim çok şükür. Eğlence merkezine geldim. Arkadaşlar vallahi gerçekten çok yoruldum. Biraz zeytini.
Heh. Evim fena yakıyor.
Uuu, ben evime ışınlanıyorum. Çok yoruldum. Gerçekten uykum geldi hakikaten.
Evimi bekleyin bir gün. Ama şu yengemi yeşil boyayı sileyim de banyo neredeydi?
İşe geldim. Evim kilitliydi.
Banyo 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 banyo. Alacak kuzeye mi gitsem?
Nasıl benim evim işe geliyor be?
Ben de şuraya evimi kilitleyeyim de. Hı. Banyo. Boya da geçsin.
Ay ben bir kasamı kontrol edeyim. Para alacak, para koyacaktım içine. Hemen şurada koyayım şöyle.
Aha yengem de düzeldi. Oh be.
Koydum.
Atlayalım şöyle.
Kapatalım.
Ay. Çok yorulmuşum ya. Ay.
Ben şu anda bir yere geldim arkadaşlar. Ve burada üç tane ev boş. Gelip almak isteyen varsa gelip alabilir.
Neyse hemen söyleyiniz.
Üç ev boş. Ee, şu an hemen söyleyeyim size. Ee, tam havuz var ya, nehir gibi bir yer. Ee, hani ortada buluştuğumuz, doğduğumuz yer var ya. Orada üç tane yan karşı karşı iki ev. Yanına da bir ev boş. Ben hemen bir ev alıyorum.
Nerede?
Diyorum ki bakın, nehirin ucunda mı bucağında mı? En iyisi ben size almaya geleyim. Neredesiniz şu anda?
Ben şu an şu o emlakçıya doğru yola çıkıyorum. Küçük.
Emlakçı hiç gitmeyin.
Pembe eve geliyorum. Pembiş bir ev var.
E, şu anda neredesiniz? Neredesin
Ben
Pembiş bir ev.
Badem?
nehirdeyim.
Neredesin?
Nehir.
Nehirde misin? Neredesin? Ben nehirdeyim ama seni göremiyorum.
Nehir derken havuzdayım.
Bank var ya, bank. Bankta buluşalım.
Tamam.
Bankta.
Hemen geliyorum.
Banka en hızlı gelen gelsin en hızlı.
Galiba.
Sancağa oturun. Sancak oturun.
Her salıncakta değil, bankın orada yolunuz.
Oyun konsolu yerine gitsek.
Mor bir araba görüyorsunuz bankın yanında. İşte ona binin.
Hani? No.
Mor bir araba. Sanırım ben seni görüyorum.
Başka bir yere gelsek olur mu? Saç dükkanı ya da market.
Hayır, lütfen banka. Bankın yolunda çünkü bu iki ev.
Bence nehirde buluşalım.
Nehir, Betül, nehir zaten buranın burası. Birinin.
Heh, bankaya vardım ben.
Herkesin öyle biliyorsunuz. Ben
Ben arabaya bindim.
Arabayı var mı sürsem?
Hayır, ben şimdi.
Ehliyetim var. Otobüsçüyüm ben. Sür bazarat. Düzgün sürmezsen ehliyetini polise şikayet ederim eyvallah.
Evet, hangi evi almak istiyorsunuz alın.
Derim.
Ben şuradaki evi alacağım. Betül, sen de benim karşımdaki evi al.
Ama lütfen Badem'e Betül demeyi bırakın. Kardeşimin ismi Betül olduğu için. Ya abi niye aldınız? Ben alacaktım. Neyse şunu alayım. Pembe evin yanında. Bir tane pembe şey varmış ama yok. Neyse.
Ben bu sefer değişik bir ev alacağım.
Ben YouTube'a ev alacağım. Gelmek ister misiniz? Karavan mı alsam arkadaşlar?
Ben bu sefer değişik bir ev almayı düşünüyorum.
Arkadaşlar bu sefer zenginlikten çıkacağım. Yeter zenginlik diyorum. Bu seferlik bunu seçiyorum. Güzel bir evdi bence. Bilmiyorum. Şu an güzeldi.
Bu ev nerede? Ben bu evi bulamamıştım ya.
Arkadaşlar gelmek ister misiniz?
Bu evi nereden buldun sen?
Ha, kim? Hangi evi?
Ee, şu anda boncuğun olduğu yer.
Ha, o ev güzel bir ev ya. Gördüm ben onu.
E, bence herkes diğer videoda, yani diğer videoda herkes fakir olsun. Sizce arkadaşlar?
Olur. Olur bence.
Arkadaşlar bu arada bu videonun devamı gelmesini isterseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben şu an biraz fakir gibiyim. Çünkü evim ağaç ev oldu.
Hoşça kalın.
Şu an bir ağaç evim var.
Sağlıcakla kalın.
Şu an ağaç ev almış.
Herkes ağaç evime toplanabilir mi? Kapı açık.
Evet, toplanalım. Geldim şu anda.
Ağaç bu kadar minik olduğu için ben o kadar sevmiyorum.
Ağaç ev biraz kötü ya.
Bu saatten sonra fakir bir ev seçeceğiz. Evet, en fakiri.
Ama evler dokuz dakikada bir seçiliyor.
Birinci.
Ben birinci evi seçmem arkadaşlar. İkinci küçük. İkincisi karavan ve çok küçük.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Badem Şekeri X P kanalında abone olmayı unutmayın.
on bir.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Yakında videosu.